Hoş geldiniz bugün. Eudora oynayacağım. oynayacağım. Aslında şey oynayacaktım. Bir şey oynayacaktım. Salmadılar. Adam başladığımız gibi aldı. Can yerine can. üç iki bir. Ha geldi. Hayır. Yo. Sorun mu? Helkurt. Tamamdır. Adamlar işte. Ama cana bak. O Barat'ı kule altı girse beni alır. Bu nasıl bir maçtır? Ulan Helkurt. Canım arkadaş. Bu ne ya? Toplan şuraya. İki kişi niye geliyorsunuz Barat? Berat aynen. Ormancı sana diyorum ormancı. Lan ben bir dört level olayım da sana göstereceğim ya doğacığım. Tepemin tasını attırdın oğlum. La çıkın. La. Ah. He, göster oğlum kendini. Kim daha iyi oynuyor? Gel bakalım. Gel. Ama adaletli. Heh, şimdi ne yapacaksın? Ama ben dört level oldum. Yavrum gelsene oğlum. Adam zaten <laughs> dört levelmiş. Bakayım şöyle. Kap. Çok güzelsin abi. Sana pusu atacağım. Helkurt çık. Helkurt hadi. Çık çık. Helkurt oğlum yavrum.
Tamam. Çık çık. Orada Estes beni öyle bir kurtardı ki. Böyle bir şey yok. Şu yeni şey çok güzelmiş ya. Çok beğendim. Yeni ıı, hani var ya ekran. Giriş ekranı işte. Her adı neyse. Ulti atamadım, adam bana bana stun attı. Lan ne yapıyorsun oğlum? Yavrucuğum ne yapıyorsun sen? Çıkın. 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 Lan adam arkanda kaldı. Oo, bizim orada üçte üçümüz var. Atsana. Ya uf. Ne yapıyorsun? Helcurt'la oynamayı biliyor musun? Sinirlerimin tası attı ama. İdare. Ne idare? Belki çok sorun karakter. Bekle şimdi. Ben şunu ne yapacağımı biliyorum. Pusu atacağım. Sen benim ormancım, sen bizim ormancıya saldırırsan ben de senin ormancına saldırırım. Eder öldü mü? Yok. İki bir. Oğlum açıktayız. Dayıcım gelsene yavrum gelsene. O benim hakkımda ama. O benim hakkımda ama. Tam yıldırım çopuyla devam. Bak. Yürü ablanın yanına. Şşt, Süleyman Han. Bekle. Şuna stun. Gel yavrum. Bas oğlum. Bastır bastır bastır. Bastır bastır. Çık. Toplansın da şuraya.
Hadi. Helcurt aslında oraya bassa var ya. Orada çok güzel hamleler vardı. Çok büyük. Oh oh mük mük. Barat O P karakter. Çok da devam. Of. Of of. Canım yavrum sen ne yapıyorsun orada? Oğlum. Ya minyonlarımı sal. Minyonlarımı sal. Ben kasılayım ya. He, çal kilimi. Dur şu çalıyı hemen bir bakalım. Çaldı mı? Yok. Alev top boş. Hemen bunları alıp kaçıyoruz. Yapacağımızı biliyoruz. Biri gelse bile. Geliyorum. Lan! Öldü mü? Tamam. Estes ben de böyle oynarsan kazanırız. Dur ben de şurası şöyle biraz şuraları toplayayım. Boşa gitti. Oh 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 çok iyi. Güzeldi. Şunun biraz üstünlüğü olduğu için bizim de üstünlüğümüz olması gerekiyor. Terizla yürü oğlum işine. Yürü oğlum yavrum işine yürü. Adam barkacı alıyor. Ayıp etmiyorsun şimdi sen. He Beatrice gir tek başına. Ha şurayı da alın. Oo üstün götürdük şu an. Üstünlüğümüz var. Seviyoruz. Üstü top tutun. Üstü tutun. Helcurt oraya gidiyor mu? Helcurt şuraya toplan. Helcurt. Buraya kadar. Son hızla giriyorum Guinevere.
Tamam, sen çal benimkilerini. Yunus var zaten sizin öyle bir. Ama beni niye yalnız bırakıyorsunuz? Allah'tan sen ultimin gelmediğine dua et. Tamam. De adam bir vs attı. Kim var şu an açıkta? Belirdik Kerzades. Uf uf, öldü bizim gibi. Terörist arkalarında. Helcurt Les'e gidiyor. Lan benim karakter dokunmatik gitti. Biz ortadan yardırıyoruz da bizim doğru almamız gerekiyor. Fark var mı? Var. üç K fark var. Sal buna yakışır. Oh oh. Çıkın çıkın. Al. Çık. Çık. Ha, tamam. E o ötkenlik alsam alırdı. Ya bu, bu nerede ki? Ben onu kullanmadım ki. Ve bu kadar çok süresi olmasının imkanı var mı? Kanka bizim Helcurt yine mi öldü ya? üç sıfır başlayan adama bak. Bu siz ikiniz alırsınız. Adamlarla orada yaklaştırmıyor. M B. Mid. Ne?
Ne? Bekle. Tamam tamam. Gel Orkut, gel Orkut, saldır. Abo takım gitti ya. Oğlum siz üçünüz Berk Berk'se alırsınız diyeceğim de çık çık çık. Çık çık. Helkurt yok, ben yokum, Gui yok. Adamlar bitiriyor. Kim Gui geldi şimdi. Çık çık. Tamam ben de geldim. Helkurt da geliyor. Lord'dan bunlar. Yok. Bekle şunları ben bir start atıp geliyorum. Şşt. Dayı baksanıza buraya. Dayı. Bakın. Ben git. Bari asist yapayım. Kanka ne yapıyorsun? Tamam. Gelin şeye gelin. Çok bozuyoruz beni. Gel Lord'a gel. Lord'a gel. Lord'a gel. Kime gitti adam? Lord'a gir. Şşş, tamam. Heh, şimdi bizim minyonlar da gider. Aha bitti mi? Bitmese bile aldık. Aha aha. Al al al. Terizla'ya üç vurdum. üç kere vurdum. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel.
Ne? Nasıl ben onu aldım ya? Yakmayla aldım galiba. O yüzden Beyza şurada rahat rahat kapımızı dinleyelim. Dur Beyza da atmayalım. Boş boş bekledim. Evet. E, rakip takım yenilgiye kapılarını. O o. Bom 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 bom. Lan neyi mi ağlıyorsun ya? Sayılmaz ki. Aa, bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Mükemmel bir video oldu.